Pompaliyam e zelden, pompaliyam e zelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden oy. Selam millet, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Georgopol'a atlıyoruz. One Man Squad girdik. Bakalım bizde neler bekliyor. Ananı avradını, orada bir silah görmüşüm. Dur yapma dur. Heh. On zig zig zoa. Oo. Kanka sendeki silahı alabilir miyim? Ananı avradını, yağmur gibi adam yağıyor be. Sen pompalısıymış. Kankam bak. Öyle geleni böyle vururlar şu. Bunu M yedi yüz altmış iki sandım bu arada. Pompaliyam e zelden, pompaliyam e zelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden oy. Babam olasan dur be, babam olasan dur be, gönlüm geçmez güzelden.
Ömer yetim kalasan Ömer benim olasan Ömer.
Dur be, botlar beni öldürecek şimdi güzelden oy. Dur lan, ne tarıyorsun lan bana oradan? Aç köpek. Abi ben kaç tane kilimi kaptırdım gördünüz değil mi? Gitme bir, gitme bir, gitme bir dur. Dur senden silah alacağım dur. Oğlum bu mermiler o adama niye gitmiyor?
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Şu botlarla vurup önce ee, şu şeyleri silahlanmam lazım. Şu kiti de basacağım hem. Sonra ben size geleceğim, bekle. Öldü lan.
Şunu da Tommy Gun'ı al kankam. Tamam. Şu an efsane bir lootum var. Şunu da bastık mı? Şuradan abi yirmi beş kile çıkarım. Ve işaret fişeği de çağırdılar bu arada. Benim için de. Hocam şu an çok kötü bir şey yaptım az önce, biliyor musun? O bakıyor olabilirdim. Yapma bir daha öyle şeyler kankam. Oto olarak.
Toz yapan buzdolabına koyalım mı?
Abicim dur çık. Şu an çok önemli bir konumdayım. Onlara bayağı vurdum ya. Şöyle arkalayacağım. Çok temiz be! Abi normalde öyle <laughs> eğilmek istemezdim ama. Bakıyoruz şöyle biraz daha. Evet bir ses. Lan oğlum öldürmeyecektim ya. Kanka vallahi öldürmeyecektim ya. Ya abi bu ne ki? Araba yok burada. Sen kime sıkıyordun ki? on beş. Ulan nereye bu oğlum? Nereye bu oğlum? Nereye be komando? Komandolar öyle mi gelir be? Diyorum be geri zekalı adam. Aa geliyor, buraya geliyor. Dur be. Ulan ben bile yanlış anladım be. Dino. Dino dumdale. Saçıma sürdüm jone. Koreli Urfan mı? İrfan mı? Koreli İrfan mı? Kanka bu nasıl isimdir?
Güzel. Şöyle okula doğru geldik abi. Burada biraz çatışmalar dönüyor. Red zone mu? Sakın yapayım deme. Adam ağaca çıkmış lan. Red zone geliyor. Lan dur be, dur be. Bak kaldıracak onu, bak senin yüzünden. Nereden tarıyorsun? Görünmüyor da var ya. Ananı avradını gene red zone. Anana eğileceğin zamanı. Ben size hep böyle düşüreceğim yalnız. Biliyorsunuz değil mi gerizekalılar? Belki yer be. Aha vallahi yedi lan. Yedi de açım yok ki oraya ya. Buraya gireceğim bakayım.
Buna onu yapıyor orada anasını satayım. Ha, bu adamda A V M var. Adamda A V M buldum. yirmi ikili geçtik abi. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Allah'ım ya, adam nereye geçmiş ya?
Oğlum hangi biriyle uğraşacağım ya? Bu adamda bomba yok mu ya? Allah belanı versin var ya. Allah bin belanı versin ya. Ha sikeceğim böyle işi ya. Of. Of. Orada bir buçuk saat durdum be. yirmi leş. üç bin hasar. iki yüz doksan yedi sa- yenilenen sağlık. Like atıp abone olmayı unutma kardeşim.